Hocam, glokom hastalığında gözüm ne tür bir zarar görecek?
Evet, bu da hastalarımızın en çok sorduğu sorulardan bir tanesi. Çünkü göz tansiyonu yüksek olan glokom hastalarının görmeleri tam olabilir. Olabilir değil, genellikle de öyledir, başka bir engel yoksa. Ama görme alanı giderek daralır. Bunu hastanın fark etmesi çok zordur. En sonunda böyle küçücük bir tüpten bakarcasına dar bir alanda görür ama yüzde yüz görür. Bu durumda hasta hani ben iyiyim hissine de kapılabilir ama görme alanındaki daralma giderek ilerlediğinde ve o tübüler görüşe döndüğünde böyle günlük saatliktir pıt diye onun da kapanması veya görmeyi tamamen karanlık olarak hissetmesi. Dolayısıyla biz bütün elimizdeki tetkiklerle, e, bu görme alanı hasarlanması, sinir liflerinin incelerek hasarlanması durumunu yakın takip edip erkenden önüne geçmek isteriz. Gelişmiş hasarı herhangi bir tedaviyle geriye çevirmemiz mümkün değil. Tam görse bile hastalarımız, bu demektir ki görme alanı kontrolüyle, sinir lifi kalınlığı kontrolüyle gerçekten hasarın ne düzeyde olduğunu, bizim ilaçlarla durdurup durduramadığımızı, ameliyatın yeterli olup olmadığına karar vermemiz gerekiyor. Bunu hastanın bir şikayetine bırakmak çok güç. Dolayısıyla glokom hastalarının mutlaka bir merkezle bağlantılı olarak sürekli ve düzenli takiplerini yaptırmalarını öneriyoruz.